Melek Hanımcığım.
Ceylan Hanımcığım, size ulaşamayınca merak edip evinize geldim. İstediğiniz evraklar hazır. Artık bebeği alabiliriz değil mi? Bir sorun yok inşallah.
Yok yok, ee, şey işlerim ne çıkmış, akşam alacağız herhalde.
E tamam, ben beklerim o zaman.
Burada mı? Yok canım, burada bekleme sen. Ee, ya işin falan varsa git onları hallet. Sonra haberleşiriz zaten.
Yok, yok, bir işim gücüm yok. E, tek isteğim çocuğuma kavuşacağım o an. Hem iki laflarız, zaman geçer. Olmaz mı?
Olmaz. Tamam, kızına yakın olmak istiyorsan bize kalırsın. Burada olmaz.
Baban haklı kızım.
Ya ben sizi anlayamıyorum. Zaten son zamanlarda saçma sapan davranmaya başladınız. Bir karışmayın bize.
Ya ne yani, sen şimdi bu adamın sana böyle davranmasına göz mü yumacaksın abla?
Ya kaç kere söyleyeceğim size. Eğer Ali bunları yapıyorsa hakkı vardır. Çünkü ben elimden gelen her şeyi yaptım benden nefret etmesi için, beni bırakması için her şeyi. Çünkü sakat bir kadına mahkum kalmasını istemiyordum. Onun da kızımın da.
Ben senden böyle bir şey istemedim İlkay. Biz hastalıkta ve sağlıkta birbirimizin yanında olacağımıza yemin etmiştik. Bunu sen bozdun.
Tamam Ali, biliyorum, ben bunları biliyorum. O yüzden buradayım zaten. Ben artık hiçbir yere gitmeyeceğim. Kızımın ve senin yanında olacağım. Sadece beni anlamanı bekliyorum. Beni anlaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Beni kovsan da, bağırsan da, çağırsan da burada olacağım. Esra, benimle bir gelir misin canım?
Aa, ocakta yemek vardı. Ben bir ocağa bakayım.
Tabii tabii bak, ben yabancı değilim.
Of hadi be kızım ya. Gene açmıyor ya. Yine açmıyor ya. Of be Başak. Allah'ım ben ne yapacağım? Bu kadın da oturdu kaldı. Şimdi biri gelse didikleyip duracak. Alo hala. Ben Ceylan.
Görüyorum kızım, adın çıkıyor telefonda. Şimdi meşgulüm.
Ee, şey diyeceğim. Ee, mutfakta sarma dolma yapmışsın. Üstüne de Emine'ye gidecek yemeğin yazmışsın.
Ha, Emine'ye götürecektim ama... Şimdi dolmayla sarmayla uğraşacak halim yok. Dolaba koyuver. Hadi kapatıyorum.
Ha işte ben götüreyim diyorum bunu Emine'ye. Sen işine bak.
Kızım ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Olmaz şimdi.
Yok yok olmaz öyle. Bak o kadar emek vermişsin. Ben senin emeklerinin boşa gitmesine asla razı olamam. Ben götürürüm, tamam mı?
Tamam kızım, tamam, öyle yap. Hasbinallah.
Hadi bakalım. Böylece kadını da evden çıkarmış olurum. Melek Hanımcığım hadi gidiyoruz.
Nereye?
E, halam rica etti de şunu bir yere götürmem gerekiyor. E, acelemiz de var, hemen çıkmamız lazım. Sen de şimdi burada tek başına bekleme beni. E, hani biz bir kafeye gitmiştik ya, sen beni orada bekle, ben işim bitince yanına gelirim zaten.
Ama...
Ne ama? E, acelem var hadi.
İyi gidelim madem.
Canım beni yanlış anlamıyorsun değil mi? Benim Ali ile yalnız kalmam lazım burada. Ya şimdi sanki seni gönderiyormuşum gibi ama aslında öyle değil. Yanlış anlama lütfen. Sen benim kardeşimsin zaten. Ali'yi ne kadar sevdiğimi ona göstermem lazım. Bunun için de bir arada olmamız lazım. Yani kızım, ben, Ali baş başa. Zaten merak etme. Ben sana burs ayarladım bir iki tane. Bundan sonra sadece derslerinle ilgileneceksin.
Ver kızım altını ben değiştireyim.
Sağ ol anneciğim.
Allah bilir şimdi altı hep pişiktir.
Aa, hiç pişik yok. Huggies'le zafer biz annelerin. Üstün cilt koruma teknolojisiyle Huggies bebeğinizin cildini korur. Siz de Huggies'i mutlaka deneyin.
Biz kadınlar hiç denemeseydik, pantolon hala erkek kıyafetiydi. Daha iyisi için denemeye cesaret edin. Yeni Kotex'i kullanın.
Bildiğiniz Kotex yumuşaklığı şimdi yoğun bölgelere özel Dry Point teknolojisiyle yüzde kırk altı daha emici.
Yeni Kotex. Değişmekten korkma.
Dışarı çıktığımda ilk işim tuvaletin yerini öğrenmek. Ben de öyle.
Anlıyorsun beni değil mi? Hadi o zaman eşyalarını toplayalım. Halamlarda kalırsın rahat rahat, hiç merak etme. Aa. Esra, eşyaların nerede senin?
Ee, şeyde.
Ne oluyor?
Esra gidecek de eşyalarını topluyoruz.
Neden?
E, onun okulu var Ali. Tamam, ben yokken halam Zeynep'e bakması için çağırmış sağ olsun. Ama artık ben döndüm. E, Esra'nın da artık dersleriyle ilgilenmesi lazım, öyle değil mi?
Ben şimdi halan mı oluyorum senin minik şey? Ne yapmalı şimdi bilmiyorum ki. Kaldık seninle böyle baş başa. Başakcığım ne yaptın?
Bekliyorum. İfade için çağıracaklar birazdan. Ya Emine abla, ben şikayetçi olmayacağım galiba.
Olmayacak mısın?
Neyse ki burası boşmuş. Rahat rahat çalışırız.
Evet evet, hemen başlayalım. Ben içeride giyineceğim.
Tamam. Ben de ben de şurada giyinirim.
Zaten içeride tutuyorlar. İçim el vermedi şikayetçi olmaya. Güvenlik görevlisi de öyle gözümün önünde hırpalayınca. Ya ben bunu yapamam Volkan'a. Şikayetçi olamam.
Peki canım, sen bilirsin.
Bebek nasıl?
İyi, merak etme. Başak, sonrası ne olacak peki, hiç düşündün mü? Bu bebekle bir başına mı kalacaksın?
Bilmiyorum. Burada işim bitince ben gelir alırım bebeği.
Hayır canım, boşuna gelme. Dedesine götüreceğim ben onu.
Ne? Alo, Emine abla. Alo. Emine abla. Kapattı.
Okulu da dersi de vakti de Esra'yı ilgilendirir İlkay. Senin buna karışmaya hakkın yok. Esra böyle uygun görmüş ve bizim evde çalışıyor. Ayrıca burası benim evim artık. Ayrıca onun buradan gidip gitmemesi beni ilgilendirir. Sen bana sordun mu? Esra hiçbir yere gitmiyor İlkay.
Ali tamam, Esra bizim yakınımız. Ben yokken Zeynep'e bakmış sağ olsun. Ama artık ben döndüm. Kızımın yanındayım. Esra'cığım lütfen yanlış anlama. Ama Zeynep'in annesi benim. Ve benden başka hiç kimse bakamaz ona.
Abla nasıl olur? İlkay burada nasıl kalır ya? Evli değiller, barklı değiller. Üstelik Ali bir de...
Tamam Hikmet, kurban olayım sus. Sus, devam etme. Ya ne yapalım? Nasıl söyleyelim? Kızın hali ortada. Daha mı kötü olsun?
Ya hala biz söylemesek Ali söyleyecek. Ali hiç ablamın burada kalmasına müsaade eder mi?
O zaman söyletmeyiz biz de. Ne yapıyorlar şimdi? Hadi git bakalım.
İyi hadi.
Başıma gelenler of.
Esra hiçbir yere gitmeyecek İlkay. İzin vermiyorum.
Ben de artık Zeynep'e ben bakacağım diyorum.
Ne oluyor kızım? Niye sesiniz yükseldi?
Ya baba biz Esra ile konuştuk anlaştık ama Ali sorun çıkartıyor. Ben artık iyileştiğime göre, bu evde olduğuma göre Zeynep'e ben bakabilirim. Hem Esra derslerinden geri kalıyor, öyle değil mi Esra'cığım?
Kızım.
Ha hala, eğer bu kız nereye gider, kiminle kalır diye endişe ediyorsan hiç endişelenme, biz onu düşündük. Sizde kalacak. Eşyalarını da hazırlıyorduk zaten şimdi. Bir oda değişikliği olacak sadece. Esra artık yukarıda sizinle. Ben de seninleyim.
Girin. Ha Rıfat Bey.
Efendim affedersiniz, toplantı notlarını yukarıda unutmuşsunuz.
Ben onu unutmuşum ya. Sağ olun Rıfat Bey.
Rica ederim efendim. Pardon efendim. Efendim? Evet benim, buyurun. Karakoldan mı? Evet ben babasıyım, buyurun. Tamam anladım. Geliyorum. Vallahi billahi bir gün geberteceğim şu çocuğu, geberteceğim.
Volkan mı?
Evet efendim. Karakoldan çağırıyorlar.
Sorun neymiş, kötü bir şey değildir umarım.
Bilmiyorum efendim. Kim bilir bizim Ayta ne halt etti. Gidip öğreneceğiz, hesabını da soracağız tabii.
Aman Rıfat Bey, aman siz gitmeyin, ben hallederim.
Olur mu efendim? Bizim sıkıntımızla siz niye uğraşasınız?
Rıfat Bey lütfen. İzin verin ben halledeyim. Volkan gergin. Siz de öyle. Başka bir tatsızlık çıkmasın ha?
Sağ olun efendim, peki.
Şurayı balkon yaparız. Sonra ben sana seslenirim, sen de dışarı çıkarsın.
Tamam. Sen önce diz çök, sonra ellerimden tut, ayağa kalk, tamam mı?
Tamam. Tamam o zaman yerine geç de başlayalım hadi. Juliet. Layık olmayan, layık olmayan bu, sana layık, layık olmayan bu, ne diyordum ben ya? Layık olmayan bu ellerimle saygısızlık edersem bu kutsal mekana, dudaklarım, iki garip yolcu, hazırdır bu kaba hareketi nazik bir buseyle sonlandırmaya.
İyi yürekli yolcu. Haksızlık ediyorsun ellerine. Kutsal bir sadakat görünüyor bunda. Azizelerin eline yalnızca kutsanmış elleri değebilir. Ve kutsanmışların öpücükleri avuç avucadır.
Affedersiniz. Asuman Kervanlı'yı arıyorum. Nerede biliyor musunuz?
Hemen şuradaki tiyatro salonundalar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Banu, ne oldu, gelmedi mi Başak? Tamam, ararsa ya da gelirse beni arasın, tamam mı? Hadi gözünü seveyim ya.
Ceylan?
Emine? Ee, bu, bu ne? Yani bu, bu, bu kimin bebeği?
Bu mu? Of ya, telefonumu içeride unutmuşum. Tutar mısın Ceylan? Yavaş.
Nasıl yani?
E, Esra hadi getirsene kıyafetlerini. Toplayalım bir an önce.
Bir dakika bir dakika. İlkay sen bir içeri gelsene. Bir şu meseleyi konuşalım adam gibi. Geç.
Ablam seni niye çağırmış? Ne konuştunuz?
Ya Ali'nin hayatında biri var mı diye sordu.
Ee, ne dedin?
Hiç hiçbir şey söylemedim, yemin ederim. Hatta hiç kimse yok dedim ama inanmadı. Çok kötü oldu. Buraya gelmek istedi, ben de getirdim mecburen.
Ali sen ne dersen de ben gitmeyeceğim. Anladın mı? Zamanında sen de gitmemiştin. Ben seni kovmuştum, sana kötü davranmıştım ama gitmemiştin. Şimdi de ben gitmeyeceğim. Senin kızımın yanından ayrılmayacağım, anladın mı? Sizden asla vazgeçmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim.
Of ya, bu bankalarda insanı telefonda esir ediyor. Kadın konuştukça konuştu. Hayırdır Ceylan, sen niye geldin?
Ee, e, şey... E, hala, halam sana yaprak sarmıştı da onu onu getirdim. Ee, so- sonra belki biraz la, la- laflarız diye geldim.
Yani zahmet etmişsin ama keşke gelmeden arasaydın. Benim çıkmam lazım çünkü.
Neyse canım, sonra laflarız.
Versene Ceylan.
Ha. Ee, bu, bu kimin bebeği Emine?
Ya Ceylan, benim şimdi çok acelem var. Dediğim gibi çıkmam lazım. Sonra görüşürüz, tamam?
Ne? Ne oluyor ya?
Emine. Emine ne oluyor Allah aşkına? Ha?
Ceylan yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Ya çok merak ettim. Söylesene nereden çıktı bu bebek? Kimin nesi bu?
Ceylan gerçekten acelem var. Hadi hoşça kal.
Ya Emine bir söylesene Allah aşkına. Çok merak ettim ben. Ne oluyor burada ya?
Görüşürüz Ceylan.
Gidiyor kadın ya. Ay ne oluyor burada ya, delireceğim. Bir taksi bulmam lazım.
Peki azizlerin dudakları yok mudur?
Vardır. Ama dudaklarını yalnızca dua etmek için kullanırlar.
Öyleyse sevgili Azize de ki, dudaklar yapsın ellerin yaptığını. Dua etsin bu inanç umutsuzluğa düşmesin diye.
Azizeler kımıldamazlar dua edeni dinlerken.
O zaman ben dua ederken sakın kımıldama.
Rauf.
İlkay, bak bir saattir anlatmaya çalışıyorum. Niye anlamıyorsun beni ya? Bizim aramızda hiçbir şey olmayacak. Biz bir araya gelmeyeceğiz bir daha. Evet ben senin peşinden koştum, peşinden ayrılmadım ama sonunda pes ettim. Niye? Çünkü sen öyle istedin. Şimdi sen de öyle yapsana.
Ben birkaç parça eşyamı alayım da bu gece burada kalmayacağım. İlkay'ın dediği olsun.
İlkay Ali'yi bir ömür istiyor, peki onu ne yapacaksın? Ali'den boşanacak mısın?
Hayır. Ben Ali için annemden, ailemden vazgeçtim. Ali'den vazgeçmeyeceğim. Ama İlkay'ın kötü olmaması, hasta olmaması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Müsaadenizle.
Hayır Ali. Kızımı asla bırakmayacağım.
İlkay, kızınla ilgileneceksen ilgilen yine. Ama Esra hiçbir yere gitmiyor, burada kalacak. Ya sen yokken Zeynep ona çok alıştı, çok seviyor onu.
Tamam işte ben de bunu söylüyorum. Kızım artık benim yanımda olmalı. Tıpkı kocam gibi. Evet Zeynep Esra'ya alıştı, onu sevdi. Peki ya sen de başka birini seversen? Ha? O zaman buna dayanamam ben. Ali ölürüm, anladın mı? Ölürüm.
Asu ne yapıyorsun sen burada?
Rauf biz...
Ne oluyor burada?
Sen karışma. Git buradan.
Ama...
Bu mu Bernard Alba'nın evi? Ha?
Rauf.
Bana yalan söyledin. Şu haline bak.
Ama Rauf.
Kes sesini. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Üstünü giyin, gidiyoruz hemen.
Ama...
Sana giyin dedim, gidiyoruz.
Tamam Şerif Bey. Tamam efendim, çok sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oldu, ne diyor?
Bırakacaklarmış. Şerif Bey çıkmasını bekliyormuş.
Bu kız yüzünden gelmeyen kalmadı başımıza. Huzuru kaçtı oğlumun.
Ya Güleser ya. Açtırtma bana ağzımı ya. Ne geldiyse kendi aptallığı yüzünden başına geldi.
Ceylan? Hayırdır?
Merak ettim, ne yapayım?
Buyurun, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Ceylan Hanım.
Buyurun, buyurun.
Hayrola? Bu bebek ne?
Torununuz.
Ne?
Hop.
Bin arabaya.
Ya ne arabası? Sen bin git, benim işim var.
Bin arabaya. Eve gidiyorsun. İşini sonra halledersin.
Nereye gideceğimi sana mı soracağım? Ha? Karışma bana, karışma.
Bana bak. Seni şuracıkta paralarım. Bütün karakol gelse elimden kurtaramaz, tamam mı? O yüzden artist artist konuşup sabrımı zorlama benim.
Bırak beni. Bırak.